Mesleğin gereği bazı duygular yaşarken kameranın açık olup olmamasına bakıyorsun. Çünkü bazı duygular kamera arkasında güzel. Kamera önünde değil. Kardeşim ne yapıyorsun burada? Kamerayı açık unutmuşsun, o yüzden dedim. Aa pardon. Ulan iritasyon. Müzik var ya gözyaşı ulan. Derdim çok diye mikrofonda ağlamam ulan. Okey. Aynen devam kardeşim. Sonuna kadar arkandayım. Ah yanayım mı? Kölen olayım mı? İtina ile sana sarayım mı? Lordum. Önüne gelen içerik üretici şarkıcı oldu zaten. Bırakın siz olmayın. Siz içerik üretici olarak kalın. Ne dersiniz? Lordum ses. Ayrıca ne biçim şarkı o Lordum? Kimin kölesi olmak istiyorsunuz? Kölesi olmak istediğiniz biri mi var? Hem sizin aldığınız kişi bu şarkıyı dinlese ne düşünür? Doğru diyorsun ya, sadece eğlenmek için dinliyorum, abartma. Benim takma adım da eğlence için arkadaşlar. Normalde ben de şey değilim. Zamanında benim şeyi video aldığınız kişi yıktı. Video aldığım kişi zamanında benim adımı yok etti. Biliyorsunuz 4. Kelime anlamına bakarsanız birden fazla anlama geliyor. Ben kral anlamında kullanıyorum ama benim video aldığım kişi Mustafa Kemal Atatürk bunu yok etti. Öylesine kullanıyorum arkadaşlar. Kral değilim ben. Şarkı sözünden etkilenmiştim. O yüzden koydum. Bana kral de ya da bir lord. Güzel oldu bence. Neyse siz de fazla takmayın. Öylesine deyin geçin. Kral değilim ben. Kral değilim çünkü değilim insan. 100.000 yıldır insan hayvan. Bilenler şarkıyı. Neyse. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl gidiyor? O zaman uzun video atmıyorduk. Özledim sizi. Nasıl gidiyor hayatınız? Nasıl gidiyor? Benim iyi gidiyor. Yuvarlanıp gidiyoruz işte. <laughs> Yuvarlanıp gidiyoruz işte. İçimdeki sesleri nasıl buluyorsunuz arkadaşlar? Beğeniyor musunuz? Kitleme sorayım. İçimdeki sesler serisi nasıl? 2 bölüm yayınladım. 3. bölümü de çektim. Birkaç güne yayınlanır. Nasıl buluyorsunuz seriyi? İçimdeki sesler serisini? Beğeniyor musunuz? Güzel mi? Senaryosunu bizzat kendim yazıyorum. Ekstra çalışıyorum onun senaryosu için. Sevdiğim bir konsept içimdeki sesler. Farklı konseptler de deneyeceğim. İçimdeki sesler dışında. Onları da izleyeceksiniz. Ama şöyle videolarım da olsun istiyorum. Skeç dışı size muhabbet ettiğim konseptlerim de olsun istiyorum. Böyle konseptler de yapacağız inşallah yapabilirsem. Skeç dışı size muhabbet ettiğim konseptler. Kış geldi arkadaşlar.
Bu bir kış yağmuru değil, bu gönlümün ilk yağmuru değil. Artık her yağmur yağdığında bu şarkıyı dinleyebilirim. Kış ayına geldiğine göre. Üzerimdekini görüyorsunuz zaten, mont. Lordum, herkese hitap etmek mi istersiniz? Belli bir kitleye hitap etmeniz yeterli mi? Vallahi kardeşim, herkese hitap etmek istemiyorum. Belli bir kitlem olsun. O kitleye hitap edeyim ben sadece. Peki lordum, nasıl bir kitle istersiniz? Yani tasarladığınız kitle nasıl bir kitle? Sorgulayan ve mizahtan anlayan bir kitle istiyorum. Herkese hitap etmek de istemem. Belli bir kitlem olsun yeterli. Zaten kimse hiçbir şey kötü zaten herkese hitap etmiyor. Ben de istemem bunu. Lordum, mutlu musunuz? Baştaki flashback'ten zaten anladım demek istediğimi. Mutluyum. Hayat süper. Çok iyi gidiyor hayat. Yalan söylemeyin lordum. Acı çekmiyor musunuz? Mutsuz değil misiniz? Depresyonda değil misiniz lordum? Yok. Her şey mükemmel. Çok mutluyum ben. Kamera açık, kamera açık diye böyle söylemiyorsanız ben kendimi şey yapayım lordum. Niye kendini şey yapıyorsun oğlum ya? Tamam, itiraf edeyim. Kamera açıkken bazı roller yapıyorum. Kamera karşısında bazı roller yapıyorum, itiraf edeyim. Kendini şey yapmana gerek yok. <laughs> O ne biçim lord, o ne biçim bir gülüş lordum. Biraz normal gülmeye çalışın. Sana mı soracağım lan nasıl güleceğim? Doğru diyorsunuz lordum. Bana mı soracaksınız nasıl güleceğinizi? Kafanıza göre takılın. Demin köle olayım diyordunuz. Şimdi böyle diyorsunuz ha. Birbirleriniz uymuyor lordum. Hani köle olacaktınız? Böyle köle mi olur amına koyayım? Öylesine dedim ona amına koyayım. Başak şarkıya göre. Öylesine diyorum ona amına koyayım. Öylesine diyorum ben şarkıya. Kimin kölesi olacağım amına koyayım ben? Lordum peki itiraf edin. Unutamadığınız biri var mı? Şöyle anlatayım. Hiç sevgilim olmadı. Şimdiye kadar. Sevgili olarak yok ama unutamadığım biri var. Sevgili olarak yok ama unutamadığım biri var. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Açıklamayacağım, bende kalacak. Sevgilim yok ama unutamadığım biri var. Bir arkadaş diyelim. Niye unutamıyorsunuz oğlum? Boş ver. Fazla ayrıntıya girmek istemiyorum bu konuda. Sen ne sordun? Unutamadığın biri var mı diye sordun. Ben de cevabını veriyorum. Var. Fazla uzatma. Evet arkadaşlar. Lordumuz galiba o kadar mutlu değilmiş gördüğümüz gibi. Mutluyum amına koyayım, mutluyum. Niye mutlu olmuyor? Lordum, kimseye söylemeyeceğiniz bir sırrınız var mı? Var. Maddi gelirim.
Vay be. İyiymiş lordum. Maddi gelirinizi kimseye söylemeyeceksiniz yani. Maddi durumunuzu. Niye söyleyeyim amına koyayım? Zaten cinsiyetten dolayı, ataerkil sistemden dolayı ben de buna sonuna kadar katılıyorum. Bir erkek koşulsuz bir şekilde sevilmez. Karşı tarafa ne veriyorsa o kadar sevilir. Ailesi dışında. Bence de öyle olması gerekiyor. Ben de bu düzene sonuna kadar katılıyorum. Bir erkeğin koşulsuz olarak sevilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Karşı tarafa yapabilecekleriyle veya yaptıklarıyla sevilmeli. Karakteriyle sevilmeli, o şekilde sevilmeli. Hiçbir erkek koşulsuz olarak sevilmemeli. Ben de bu düzene sonuna kadar katılıyorum. Ama insanların da belli başlı şeylere dayanarak bana saygı duymasını istemiyorum. O yüzden maddi gelir. Peki lordum, neden lordofwith? Aslında ben de sorguladım bunu. Şöyle anlatayım, itiraf edeyim. Neden lordofwith olduğumu açıklayacağım. Bu hesabın lordofwith olması hobiden mesleğe geçiş olarak destekleyin. Ben Mustafa iken hobi olarak yapıyorum. Lordofwith olduğumda biraz daha kapsamlı ve şey yapmaya çalışıyorum. Dışarıdan insan takip etmesini istemiyorum. Sadece içeriklerimi beğenen insanlar takip etmesini istiyorum. O yüzden lordofwith. Mustafa olunca şimdi herkes bakıyor. Beni tanıyan tanımayan herkes. Ama lordofwith olunca sadece içeriklerimi beğenenler bakıyor. Ben de bunu istiyorum. Kim olursa olsun sadece içeriklerimi beğenen baksın. Akrabam ve ailem bile olsa. Öyle düşünüyorum ben. O yüzden lordofwith. Hem kötü bir isim değil, lordofwith. Peki lordum. Güzel bir muhabbet oldu bence. Güzel bir video oldu bence. Ne düşünüyorsunuz? Bize de güzel bir video oldu. Arada böyle bir video da yapalım. Hep skeç tarzı yapmayalım. Senaryo tarzı yapmayalım. Senaryo tarzı video gelecek. Her şey gelecek. Arada böyle videolar yapalım. Ve arkadaşlar ben kendi sistemimi kurdum. Size bir şey itiraf edeceğim arkadaşlar. Tam olarak söylemeyeceğim ama bir şey itiraf edeceğim. Ben videonun bir yerinde yalan söyledim. Neresinde söylemeyeceğim tam olarak. Videonun bir yerinde yalan söyledim. Videosunu da açıklayayım. Videonun bir yerinde yalan söyledim. Sizce videonun hangi kısmı yalan, hangi kısmı doğru? Bunu yorumlara belirtin İstiyorsanız. İstiyorsanız da belirtmeyin. Ama itiraf edeyim şimdi. Bende yalan yok. Demek de olmaz da. Videonun bir kısmı yalan. Bir yerinde yalan söyledim videonun. Eğer yalan yakalarsanız videoda yorumlara belirtin. Lordum aşık olmak ister misin? İsterim. Hem de öyle bir isterim ki. Hatta ona her şeyi adamak isterim. Öyle bir kadın çıkarsa karşıma ona her şeyi adamak isterim. Aşık olmak isterim. Gerekirse bütün işimi bırakırım. İşimi gücümü bırakırım. Her şeyi ona aşık olduğum biriyle mutlu bir yuva kurmak isterim. Ben her şeyimi ona adarım. Aşık olduğum kişi. Kendimden daha çok severim onu artık. Öyle birini bulursam. Öyle bir planım var. Gerçekten mi lordum? Niye şaşırdın?
Olamaz böyle. Şaşırdım lan oğlum. Şaşırdım. Şaşırdım. Hayatın gerçekleri. Sevdiğinin peşinden gideceksin. Anlarım.